Bu kardeşimiz de yine Kur'an'dan da bir şeyler yazarak bir şey soruyor. İrad edilen bazı deliller zebih İshak'tır. فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ أَلَا اِنِّ أَذْبَحُكَ. Ayetin zahiri ona delalet etmez mi diyor. Sonra altta وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِنَ الصَّالِحِينَ. Yusuf'un nesebi zikri varid olan hadisi şerifte Yusuf'u Nebiyullah İbni Yakup İsrailullah İbni İshak Zebihullah. Bu lafzıyla hadisi de hatırlamıyorum. Yusuf Nebiyullah İbni Yakup İbni İshak İbni İbrahim. Hatta başka bir rivayette inne Kerim ebni Kerim ebni Kerim ebni Kerim Yusuf İbni Yakup İbni İshak İbni İbrahim. Bu kardeşin sormak istediği şey de şudur. Hazreti İbrahim Allah'ın salatü ve selam üzerine olsun, İshak ve İsmail ismindeki çocuklarından bir tanesini boğazlama meselesi rüyasında kendisine gösterildi, boğazlamaya karar verdi. Bu boğazlanana zebih diyoruz. İshak mı zebihtir, İsmail mi zebihtir? Umumiyet itibariyle Talmud yazarları bunun İshak olduğunu iddia ederler. Katiyen İshak'tır derler, İsmail değildir derler. Bizim İslami kaynaklarda da daha ziyade bu gibi meseleler, bunu da bir bayram münasebetiyle bakarken faydası var vaaz etmenin. Daha ziyade bizim kaynaklarda da Hazreti İshak'a dair çok kuvvetli rivayetler var. Yani zebihin İshak olduğuna dair rivayetler var. Ama Hazreti İsmail olduğuna dair de rivayetler var. Bu kardeşimiz sorusunun sonunda da şunu diyor ve diğer bir hadiste enebnü zebihayn, ben iki boğazlananın oğluyum diyor. Bunlardan bir tanesi Hazreti İsmail bu hadise göre. Bir tanesi de malum Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muhterem pederleri Hazreti Abdullah'ın boğazlanmaya maruz kalması. Hazreti İsmail'in meselesini herkes bilir, çok dinlemişsinizdir vaizlerde. Hazreti İbrahim aleyhisselam olacak bir çocuğunu Allah için boğazlamaya söz vermişti. Ve sonra da Hazreti İshak veya Hazreti İsmail olunca Cenab-ı Hak rüyada ihtar buyurdu. Bir, iki, üç, dört defa ihtar buyurunca hakikat olduğunu anladı. Ve Mina'ya kadar geldi. O akabelerden geçti. Cemre-i Akabe'ye gelince şeytan İsmail veya İshak'ı baştan çıkarmak istedi. Ona taş atılıverdi. Biz taş atıyoruz bugün orada, Akabe'de. Sonra orada bir şey tutturamayınca ikinci şeytana, usta şeytana geldi. Orada da taş atıldı. Sonra ula şeytana geldi, orada da taş atıldı.
Hazreti İsmail orada malum yatırıldı, sonra Allah müsaade etmedi, kesilmedi, kurtuldu, kurban edildi. Ne kurban edildi? Ebu Kubeys tepesinden bir kurban geldi, o kurban edildi. Cennetten bir kurban geldi, o kurban edildi. Orada bir kurban vardı, o kurban edildi. Cibril-i Emin'in işaretiyle Mekke'deki hayvanlardan biri kurban edildi. Ne edilirse edilsin, bunlardan münakaşa lafzı münakaşadır. Ama umumiyetle destanlarda Cibril gökten bir kurban getirdi ve o kesildi şeklindedir. Birinci kurban babası, Efendimizin kurban babası budur. İkincisi de malum bu gibi şeyleri mazi yazarları yazar, İbn İshak gibi. Bunu da herkes bilir, daha çocukluğumuzda duyduğumuz şeylerdir bunlar. Zemzem kuyusu kapandıktan sonra Abdülmuttalip bir rüyaya binaen Zemzem kuyusunu açtı. Ve bu zemzemle alakalı münakaşa, mücadele olunca da Allah bana zayıftı, fakirdi o gün, kendisini himaye edecek kimsesi yoktu. Benim de eğer taallukatım, akrabalarım olsaydı üzerime böyle gelemezdiniz dedi. Allah bana on tane evlat verirse birini kurban edeceğim dedi. Sonra sırasıyla hepsi oldu ve Efendimizin muhterem pederleri Abdullah da oluverdi. Ne yapayım diye düşünürken işaret ettiler, dediler Kur'a çek. Kur'a çekti, Abdullah'a düştü. Bu on kişiden Abdullah'a düştü. Bir daha çektiler, yine Abdullah'a düştü. İstemiyordu onu yapmayı da. Bir daha çekti, yine Abdullah'a düştü. Sonra işaret ettiler, dediler bir kahin var, ona sor, o bilir. Cahiliye devri, putperestlik hükümferma. Bütün bu vakalar ne derece doğru İbn İshak naklediyor. Hadislerde gördüğümüz sıhhatı bunlarda çok göremeyiz. İbn İshak, mazi mevzunda imamdır. Muhammed İbn İshak. Fakat Buhari, Müslim gibi bir kitap değildir. Kahine sorunca kahin şöyle dedi: on deve bir tarafa, Abdullah'ı da bir tarafa koy. Kur'a çekiverirsin. Develere çıkarsa develeri kesersin. Abdullah'a çıkarsa on deve daha ilave et. Bir daha Abdullah'a çıkarsa on deve daha ilave et, on deve daha ilave et, on deve daha ilave et. Ne zaman deveye çıkarsa o sayıda deve kes dedi. Kahinin sözüne inandı, geldi öyle yaptı. On deve Abdullah'a çıktı, yirmi deve yine Abdullah'a çıktı, yüz deve oluncaya kadar Abdullah'a çıkıyordu. Yüz deve olunca çekti, develere çıktı. Bir daha çekti, yine develere çıktı. Bir daha çekti, yine develere çıktı. Kanaatı katiye hasıl oldu ki içinde artık develeri keseceğim, develeri kesti. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem enebnü zebiheyn diyorsa, işte iki defa böyle kesilmeden kurtulmuş olması itibariyle ben iki defa kesilmeye maruz kalmış babanın evladıyım demektedir. Bir İsmail, bir de muhterem pederleri Abdullah. Ama enebnü zebiheyn hadisi şerifini ben şahsen hadisler arasında görmedim.
Şahsen görmedim diyorum, mülahaza dairesi açıktır. Bakabilirsiniz, merak ettiğim için bakmıştım. Enebnü zebihayn veya zebihateyn. Hadis-i şerifini hadis olarak bilmiyorum. Şimdi meselemize gelince, İshak mı zebihtir, İsmail mi zebihtir? Hangisi olursa olsun Allah'ın salat ve selamı hem onların hem de babalarının üzerine olsun. Fakat Kur'an-ı Kerim üzerimde, ben müsaade ederseniz o surede ayetlerde takip edeyim onu. Bu kardeşin de soruda gösterdiği ayet, yüz birinci ayet, فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ. Onu halim, selim, yumuşak huylu bir çocukla tebşir ettik deniyor. Ve sonra da bu çocuk Kur'an-ı Kerim'in takip ettiği şey, Hazreti İbrahim'le yürüyecek hale gelince çocuğuna şöyle dedi, rüyamda seni kestiğimi görüyorum ben. Artık bir bak, düşün, ne yapayım ben diyordu. O da babacığım Allah'ın sana emrettiği şeyi harfiyen yerine getir, isaf et. İnşallah beni sabredenlerden bulursun diyordu. Bu babasıyla yürüyecek hale gelen İsmail mi İshak mı? İşte mesele burada. Ve derken teslim oldu. Babası yanını yere getirdi, başını yere koydu ve Allah ferman ediyor. O esnada biz İbrahim'e seslendik. Ey İbrahim, sen rüyanı doğruladın. Rüyanda gördüğün şeye sadık oldun. Biz ehli ihsanı böyle mükafatlandırırız diyor. Ve bu onlar için bir belaydı. Ve sonra fedeynahu bizibhin azim, büyük bir kurban, fidye olarak verdik. Karşılık, kurtarma, necat kurbanı olarak. Ve tereknahum fil ahirin. Dikkat edilirse burada febeşşernâhu bi gulâmin halim geçiyor bir. Hemen birkaç ayet sonra mesela yüz on ikinci ayette İnnehu min ibadinel müminin diyor, fezlekeyi veriyor. Bunlar bizim mümin kullarımızdı. Demek ki evvela İsmail olmuştu. Bu meseleler İsmail'in başından geçmişti. Çünkü arkada diyor ki وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِنَ الصَّالِحِينَ. Biz İshak'ı da Nebi, Salih olarak İbrahim'e yine tebşir ettik. Önce anlatılan demek İshak'tan başka birisi. Önce anlatılan İshak'tan başka birisi. On ayet sonra ve beşşernâhu bi İshâk'a nebiyyen mine's-salihin ve bâreknâ aleyhi ve alâ İshâk'a ve min zürriyetihimâ muhsinun ve zalimun li nefsihi mübin diyor. Şimdi hadisi şerifler çok mevsuk olmadığından, hususiyle bu gayri mevsuk şeyleri İmam Suyuti Dürrül Mensur'unda bir araya getirmiştir. Hepsini bu mevzudaki rivayetlerin.
Mevsuk olmadığından onlara itimat edeceğimize ayeti itimat etmek daha uygun olacaktır. Ayette birisini anlatıyor, kurban olarak onun arz edildiğini anlatıyor ve fidye-i necatın ona geldiğini anlatıyor. O vakayı fezlekeyle bitiriyor ve sonra diyor ki وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِنَ الصَّالِحِينَ. Nebi ve salih olarak da sonra İshak'la tebşir ettik diyor. Bundan anlaşılıyor ki vakalar başından geçen İshak değil de İsmail'di. Öyleyse asıl Zebihullah Hazreti İsmail'di. Ama İshak da olabilir dese insan dalalete gitmez. Meseleyi esas karıştıran rivayetlerin her ikisi hakkında da çok olması meselesidir. Ben onları aşarak haddimin fevkinde ayet-i kerime ile meseleyi arz etmeye çalıştım. Kusura bakmayın. Yorulmadınız değil mi?